Efendim iyi günler. yirmi Haziran iki bin yirmi dört Antalya Kumluca Altınyaka Gödene Yaylası'ndan Teke Dağı'na gidiyoruz. Güzel bir doğa yürüyüşümüz. Tabi araçla olacak bir kısmı. Sedir ormanlarına doğru seyahate çıktık. Sizlere de bunu göstermek istedik. Bu taraf Antalya'ya gidiyor. Diğer taraf Kumluca'ya. Burada mermer ocağı var. Aynı zamanda oraya doğru tırmanıyoruz. Burası Gödene Akçağıl Mahallesi oluyor. Çıkış yolu güzel olmuş. Taş döşenmiş ama tabi ilerisi bozuk. Çıkacağımız yer şu karşı Tekedağı. Rakım iki bin beş yüz civarında yaklaşık olarak. Havasıyla, suyuyla, bitki örtüsüyle harika bir yayla. Altınyaka Gödene Akçağıl Yaylası. Karşı Akdağlar, Beydağlarının silsilesi. Bu Akdağların arkası Elmalı ilçemiz var. Aşağıda Çukurca Mahallesi var. Gödene'nin. Mermer tırı geliyor. Burada mermer gidiyor. Harika bir manzara. Bu kelimeyi çok duyacaksınız yol esnasında. Sedir ormanları başlıyor. Bu taraf çam ormanları. Biliyorsunuz sedir, katran, halk arasında katran deniyor. Belli bir yükseklikten sonra oluyor sedir ormanları. Onun aşağısında çam oluyor. Sedirden sonra da artık ağaç olmuyor. Sedirin yanında elbette ardıç oluyor. Burada ceviz bahçesi var. Bu bahçe bizimdi, satıldı. Buraya Düdenağzı deniyor. Bu alt tarafta Gödene merkez var, Altınyaka. Bu yol onun üst tarafına çıkıyor.
Toros Dağları'nın silsilesi Bey Dağları burası. Ve Ak Dağlar deniyor halk arasında. Dediğimiz gibi karşı arka tarafında Elmalı var. Kuzeyine doğru Söğüt Cuması, Gölcük, Yukarı Dere, Büyük Alan köyleri var. Oradan da Korkuteli, İmecik tarafına gidilebiliyor. Bu yollar çok dar ve bozuktu. Mermer yüzünden genişletmişler. Zemini de düzeltmişler. Gördüğünüz gibi çıktıkça sedir ormanları çoğalıyor. Çam azalıyor.
Şu an düşüyoruz. Ormanlara gideceğiz Antalya'da.
Ağaçlara bakın ya.
Katranlar hep hasta ya. Çok mahvetmiş katranlar.
Ayrı bir görkemi var. Sedirin, katranın. Bu yoldan iki bin on dokuz yılında da geçmiştik ve gideceğimiz yere kadar çıkmıştık.
Yani Gödenek'ten sonra geçecek bir yol.
Değişiklik olarak yol genişlemiş.
Ama o da sahil kıyıları olacak abi.
Bakalım mermer ocakları ne kadar tahribat yapmış ya da yapmamış onu göreceğiz.
Sahil kıyıları daha sağlam.
Yani zenginliğimizin çıkarılması iyi de çevreyi de bozmadan çıkarılırsa elbette bu mermer maden zenginliklerimiz iyi olur.
Buradan ben altın saplı sahilde bile girmez.
Bakalım göreceğiz. Oo, buralarda bu taşlar, mermerler yoktu.
Bunlar ne ki atık mı ki? Herhalde.
Herhalde bunlar onlara göre atık galiba.
Evet, yok.
İhracata gelmeyenler galiba. Burası sevkiyat alanı diyor.
Buraya atmışlar. Demek ki bunların kalitesi bozuk, değil mi?
Bunlar aciler bunlar. Bunlar atık olan. Evet.
Görünüyor. Diğerleri numaralandırmışlar bak onlar.
Evet. Tabii tır, sanırım tır buradan yukarı çıkmıyor herhalde.
Onu da yazıyor bak. on bir ton, on beş ton, on dokuz ton var.
Hadi ya. Bakın bir tanesi on dokuz ton var. on bir ton var. Kiloları da yazıyor. Şu yirmi üç ton bak şu. on dokuz ton. Allah Allah. Bir tanesi yirmi üç ton olan var.
yirmi iki tonluk var bak.
Allah Allah. Buraya atılmış.
Şeye benzer o.
Bakın ne güzel. Karşıdaki sedirler, katranlar, ardışlar.
Çok ton.
Yani kırk ton şeyle fren yapa yapa.
İlk karşıdan başlamışlardı bunlar. Orayı bırakmışlar şimdi. Herhalde kalitesi iyi değil mi artık bilmiyoruz. Sonra yukarı çıkmışlar. Teke Dağı'na doğru çıkıyorlar. Bakın müdahale azaldıkça bitki örtüsü daha da güzelleşiyor.
Kokuya bak koku.
Mis gibi bir hava var şu anda.
Koku. Eğer kokuyor, katran kokuyor.
Evet, size tarif edemediğimiz katran kokusu var, sedir kokusu. Diğer bitkilerin kokusu, dinginliği var. Harika. Bakın kendiliğinden çıkıyor sedirler. Ağaçlara bakın ya.
Şu ağaçlara baksanız ya. Kaç yıllık kim bilir. Bakın şu ardıç ağacı bakın. Bu ardıç yıllara, asırlara meydan okuyor. Şu sadeliğe bakın ya. Harika ya. Harika. Sağa giden yol yalnız ardıça gidiyormuş. Şuraya bakın ya. Şuraya bakın ya. Mis. Buralara gelirseniz lütfen ateş yakmayınız. Sadece gezi için gelinebilir.
Bakın ekmiş gibi çıkmış yenileri. Şuna bak ya.
Açık olan yerde de.
Allah Allah. Ara ara kesim yapılmış. Bu bölgede koruma altında olan şakayıklar da var. Ayı gülü deniyor diğer bir ismi. Koparmak yasak. Eğer görürsek sizlere gösterelim. Bu yoldan beş yıl önce de gelmiştik, geçmiştik. Daha bozuktu, düzeltmişler. Kesim olunca orman sanırım bakım yapmış yola. Mermer ocağı da yukarı gelmiş. beş yıl önce orada yoktu mermer ocağı. Şu katrana bakın ya.
Buraya bir arı kovanı koyacak var ya.
Müthiş ya.
Panzer balı halt et.
Allah Allah.
Öndekini de.
Tamam.
Oh be. Şuraya bakın ya. Harika. Yolun sonuna kadar gelmiş olduk. Akçağıl'dan yaklaşık olarak burası
Taşıyalım mı dayım manevra yap. Ön tarafta
on kilometre
Buraya.
ve yarım saatte gelmiş bulunuyoruz.
Çok koyu bir gölge bulalım. Burada gölge yok.
Yavaş geldiğimiz için yarım saat sürdü
Arabayı bak şu katranın gölgesine koyalım,
Dönelim.
yolumuz.
ondan sonra bizi.
Buraya.
Lütfen bu kuraklık günlerinde sularımızın değerini bilelim, israf etmeyelim efendim.